Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine Kitten Match'in bir bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar normalde bir daha KittenMatch çekmeyiz diyorduk. Ama yine bulduk çekecek bir şeyler.
Yani Nintendo çekene kadar bunu çekebiliriz.
Aynen. Annem televizyondan bir şeyler izliyor. Biz de Nintendo'dan Pokemon ya da Mario videosu çekemiyoruz.
Nintendo'yu çekmek için epey bir değişik taktiğe girişeceğiz.
İnşallah işe yarar.
Çünkü bir yayın cihazı almamız gerekiyor yoksa.
Ya arkadaşlar şuna sinirim bozuldu. Burada kaldı bu mektup ya. Ama bu
Ya ne yapacağım mektup? Bir dakika, ilk önce evleri göstersene şeyleri.
göstermiştik geçen.
Hayır ama en son neler var? O değil ya, şeyler tamir ettiğin yerler. Havuzdayız ya şu an.
Ha şimdi ya arkadaşlar biz birazcık uğraşacağız galiba.
Nerede onlar? Ya nereye gidiyorsun? Sonra kedilerini göster.
Burası. Arkadaşlar biz en son galiba video çektiğimizde bathroom'daydık. Arkadaşlar buradaydık biz en son video çektiğimizde. Burayı bitirdik gördüğünüz üzere. Ve mavi kombinli bir şeyler yaptım. Bu değil ya, bu değil.
Sonra
Şimdi biz havuza geçtik arkadaşlar.
kedileri göster.
Havuzda sadece iki tane kedi var ama bir tane daha kedi gelecek galiba. Bir bakalım. Ben biliyorum nereden bakabileceğimizi. Buradan bakacağız. Bu açılacakmış arkadaşlar.
Nerede?
Havuzda.
Ha, swimming pool.
Swimming pool. Havuzda bu İran kedisi açılacakmış.
İran değil, Van kedisi.
Van kedisi.
Bir gözü şey, bir gözü.
Ha. Bunu fark etmemiştim. Neyse. İşte arkadaşlar Van kedisi neden?
Hadi bakalım. Şimdi halıyla bize şey getirecek booster ama zor bir şey yine galiba bu. Yanına gelse ya. Ya şu yanına gelmedi arkadaş.
Çubuklar var burada, hareket ettiremeyiz bunun dışında. Uy. Arkadaşlar her şeyi renkli yapmışlar. Şeyler bomba, patili bomba, şeyler roketler, fare.
Fare.
Şeyinde arkadaşlar burada bizim ıpsımız var. Yani kedi.
Ups ne ya? Şu ups diye bir şey mi çıktı?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben buna nerd kıyafeti giydirdim. Bakın gözlüğü falan var pezevenk. Ama çok tatlı, ne yapayım? Ulan şunları birleştirseydin ya az önce.
Neyi birleştirecektik? 10'la 10 birleşmez.
Şunu ve roket.
Arada çubuk var.
Arada çubuk yoktu. Şunun üstündeydi baba. Ve şurada şey var.
Saçmalıyorsun.
Jöle var. Jöle toplamamız lazım.
Görev toplamamız lazım.
Evet baba.
Kutuları kırmaya çalışıyorum ben.
Ya baba. Kutu falan kırmayacağız. Jöle toplamamız lazım. Arkadaşlar bir sürü Var, bizim kafamız karıştı. Lütfen help. Arkadaşlar bir sürü mekanik var. Lütfen help yani. Aa, bir de şuradaki kutuyu kırmam lazım.
Yani kutu kırmamız gerekmiyordu.
Çünkü bunun altında var. Bunların altında yok. Arkadaşlar sizin kafanız karıştı çünkü ben gösteremiyorum. Bir dakika baba. Şu anda sallanan kutu var ya, bu. Bundan bahsediyorum.
Al işte 3 tane daha görüyorsun.
Bir de şuradaki 3 tane cevher arkadaşlar. Bazıları çok basit oluyor, bazıları çok zor oluyor arkadaşlar. Mesela geçen bir tane turda takılmıştım.
Ama zor turdu.
Aynen. Arkadaşlar kedi izleyelim.
Önceki KittenMatch videosuyla bu video arasında bir yıl geçti herhalde.
Yani bir...
Bir yıldır aynı bölümde takıldık.
Aynen. Ama o seviyeyi değiştirdikleri için geçebildik.
Ya şimdi 100 tane reklam şey çıktı ekranında, ne yapayım ona ya.
Ya neye reklam çıksın?
30 dakika şey geldi.
Bu gitti.
Yukarıda işte kazanacağız şimdi.
Alayım, almayayım.
Ya alsaydın ya.
Şey getirecek zaten. Hey, kedi getirecek ya zaten.
Ya ama iki tane yan yana gelince çok güzel oluyor. Hani getirecekti?
Getirmedi. Daha dur, kedi gelince getirdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere direkt böyle bombalı bir başlangıç.
Hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Uzun zamandır da video atmıyoruz. 5 ay oldu.
Oldu mu 5 ay?
Tabi yaz tatili falan filan girince içeri işler karıştı. Arkadaşlar bir de Slime Rancher 2'nin videosunu çekmek için plan arıyoruz. Arkadaşlar yoksa bir yıl önce bir trailer atmıştım. Biz ondan beri Slime Rancher yani tanıtım videosu atmıştım. Ama arkadaşlar o zamandan beri bir yıldır nasıl çekeceğimizi düşünüyoruz ve bir şey bulamadık yani. Eski bilgisayar olmadığı için çok zor. Biz de bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Güçlü bir bilgisayar lazım.
Arkadaşlar benim bilgisayarım kaldırmıyor.
Eskiden kaldırıyor da şimdi ısınıyor.
Aynen arkadaşlar.
Belki de götürelim onu bir
Kafası gidik benimki. Acaba tırt mı olacağız?
onu temizletsek içini. Fanlar.
Hayır, içinde bir sürü dosya var.
Öyle değil ya. Fanlar manlar.
Ha, o anlam. Tabii o anlamda. Ama içinde temizlemek lazım abi. Bir dünya cam, Google Jamboard'da oyun yapmak için indirdiğim bir dünya resim var. Onları siliyorum.
5 şey kaldı, gevezelik yapıyorsun.
Ya tamam ya tamam. Sustum. 5 şeyin kaldı gevezelik ediyor şimdi. Bitecek işte. Şunu da patlat.
Neyle patlatacağız onu?
Şurada garanti bir şey var. Vay! Çak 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 çak.
Arkadaşlar Ips'ı izleyin. Mutlu açıklama.
Muti muti.
Ya baba.
Ya onu parmakla onu gösterecektim, animasyon oldu.
Ips'in animasyonunu boz. Bir şeye
Bu ne ya, nasıl yatıyor? Aynı bu kedi gibi.
fındık gibi. Bir şeye bakacağım arkadaşım, izin verirsen. Bu değil. Baba niye alarm çalıyor? Baba az önce niye alarm çaldı? Açıklayabilir misin?
Tahta koymuşum.
Neyse arkadaşlar bulamıyorum ben şimdi o kediyi.
Neyi arıyorsun da şu. Şurada 50 tane şundan yaparsan
Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar şurada çiçek var. Sizce hangi... Yani çiçek dediğim burasını düzelttim. Sizce en güzeli hangisi ama?
bence uzun olan.
Bence bu. Çünkü beyaz uyuyor.
Evet o.
Arkadaşlar siz hangisini en çok beğendiğinizi yorumlara yazın. 1 numara mı, 2 numara mı, 3 numara mı? Ben en çok 3 numarayı şey yaptım. Beğendim. Kediler de hemen oraya yattı. He, çakal kedi.
Neyse bu videoyu da burada keselim artık.
Tane resim.
Bir fotoğraf çek de hatıra olsun.
Hehehe, foto çektim.
Güle güle.
Hayır baba bir dur.
De dur ya.
Şurada bir şey var.
Onda mı yapacaksın? Ha, su doldurdu.
Su. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olun ve söylediğim gibi en çok beğendiğiniz çimen stilini yazın.